Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Bütün hayatınızın güzellikler, mucizeler, şifalar, bolluk, bereket, aşk, sevgi ile dolmasını diliyorum. Beni seven, bana kalbini açan, eee, beni dinleyen, benim dediklerimi yapan, eee, izlediğim aydınlanma, farkındalık ve mutluluk ve özgürleşme yolunda beni takip eden herkesin hayatında öyle mucizeler, öyle güzellikler olsun ki inanamasınlar. Şok geçirsinler. Şok geçirsinler. Bunu istiyorum yani. Bunu bütün yaşama söylüyorum. Evet, şimdi ilahi aleme, dünya anneye, kainata, dünyanın bütün, emm, ruhsal şamanik hayvanlarına, dünya annenin bilinçlerine, ruhsal alemin bilinçlerine, eee, ilahi kaynağın, insanlığın tamamen anlayacağı şekilde bölündüğü her bir noktaya, eee, bunu söylüyorum ve istiyorum, diliyorum, niyet ediyorum. Şimdi canım takipçilerim, dokuz Temmuz tarihine geldik. Biliyorsunuz bu hafta gerçekten çok önemli, inanılmaz şekilde güçlü, çok çok pozitif bir hafta ve burada çok pozitif bir, eee, etki var. Şimdi dokuz Temmuz tarihinden itibaren bakalım ne oluyor, ne bitiyor, nasıl bir gün, eee, neler oluyor ve hayatımızda <laughs> burada neler olacak hep beraber, eee, görelim. Şimdi, eee, dokuz Temmuz tarihinden itibaren baktığımız zaman, eee, bir kere gece saat on ikiden itibaren çok güzel ve iyi bir zamana doğru giriyor. Eee, burada her türlü bir sürü meditasyonlar, enerjisel çalışmalar, evinize Feng Shui'yi pek çok pek çok şey yapabilirsiniz. Kesinlikle pozitif ve olumlu yönde etkileyeceğine dair hiçbir şüphem yok. Tamam mı? Eee, ama şunu da söylemek istiyorum. Burada özellikle sabah saat, emm, sabah saat beşten itibaren saat altıyı hemen söylüyorum. altıyı kaç geçeye kadar olacak? Şurada bakmak istiyorum. Evet. Eee, hatta dört buçuktan itibaren, özür dilerim arkadaşlar. Saat dört buçuktan itibaren saat altıyı, eee, yirmi geçeye kadar olan zaman dilimi gerçekten çok güzel, çok pozitif, çok olumlu, eee, bir zaman dilimi. Şöyle ki, eee, güç veriyor, yükseliş veriyor, büyüme veriyor, kudret veriyor, eee, yükseltiyor, büyütüyor ve geliştiriyor. Eee, son derece olumlu ve pozitif yönde gelişmeler de veriyor. Yani bütün bunların hepsinden faydalanmak lazım.
Eee, onu da, eee, bir dipnokta olarak söyleyeceğim. Şimdi burada, eee, tabii nasıl yaparsınız <laughs> bilmiyorum ama işle ilgili her türlü işlem için çok güzel. Yani şöyle yapabilirsiniz. Web sitesi kurabilirsiniz. Am, ondan sonra bir yeni sosyal medya hesapları açabilirsiniz. İnternetten online bir bankacılık bir şeyler başlatabilirsiniz. Her türlü her türlü yapacağınız işlemle ilgili kesinlikle sizi son derece olumlu ve pozitif yönde, eee, etkiler. Eee, onu bir kere söylemek istiyorum. Çok, eee, pozitif ve güçlü bir, eee, açılım ve etki de yaratır. Eee, bunu da vurgulamak istiyorum. Eee, bunun yanında bir taraftan, eee, aynı zamanda da Eee, bak aklıma bir şey geldi. Ben şunu da yapayım bir taraftan. Eee, hemen bir saniye. Emm, okay. Tamam. Evet. Eee, şimdi şöyle bir şey var. Eee, burada mesela evden çıkıp işe gitmek için de çok güzel bir zaman. İnanılmaz iyi bir zaman. Güçlendirici, geliştirici, büyütücü bir, eee, zaman. Zaten işle ilgili çok mutlu oluyor. Çok büyük kazançlar getiriyor. İnanılmaz şekilde kazançları, bolluğu, bereketi, refahı arttırıyor. Eee, kazanç ve kariyer hayatında yükseltiyor, şans veriyor. Çok güçlü ve çok pozitif yönde etkiler veriyor ve son derece olumlu ve pozitif yönde de etkiliyor. Yani o yüzden buralardan gerçekten, eee, faydalanmak lazım. Eee, bunu da söylemek istiyorum bir taraftan. Eee, güzel bir etki yani burada, eee, çok güçlü bir etkiler var. Sonra ben saat, eee, yediden itibaren alacağım. Burası da kariyerle ilgili kesinlikle çok güzel, çok pozitif zaman. Tabii burada işe gitmek için evden de çıkabilirsiniz erkenden. Bir sürü şeyler yapabilirsiniz. Önceki videolarımı da seyredin. Orada da uzun uzun anlatıyorum. Eee, şimdi, eee, bu birkaç gün böyle bir etkiler var. Eee, şimdi şöyle bir şey. Özellikle, eee, burada, emm, dokuz Temmuz, eee, sabah saat yediden itibaren de işle ilgili, kariyerle ilgili, her türlü devlet konularıyla ilgili, akademik konularla ilgili, üniversite her türlü eğitim ve her türlü burada yapacağınız başvurularla ilgili de son derece güzel ve pozitif, son derece olumlu, eee, etkiler var. Çok olumlu ve çok pozitif yönde de etkiliyor. Eee, bunu da bir taraftan söylemek istiyorum. Kesinlikle buralardan faydalanın, eee, derim ben. Burada da işle ilgili kuracağınız şeylerle ilgili çok iyi, devletle ilgili çok iyi, internetle ilgili çok iyi, her türlü, eee, sanal ondan sonra alemde yapacağınız konularla ilgili çok güzel, çok pozitif, çok olumlu, eee, etkiler var. Bunların hepsinden kesinlikle faydalanmak lazım derim ben.
Onu da bir dip nokta olarak, eee, söylemek istiyorum. Bütün bunların hepsinin yanında, eee, bir taraftan da, eee, burada yurt dışı ile ilgili yapacağınız başvurular, yurt dışı ile ilgili yapacağınız tüm işlemler, eee, ile ilgili de çok başarılı olabilirsiniz. Son derece pozitif ve olumlu yönde de, eee, etkiler yaşayabilirsiniz. Sizi geliştirir, büyütür, eee, nedir onun adı ve yükseltir. Eee, onu da, eee, söylemek istiyorum. Bir taraftan da, eee, diğer başka bir noktada, eee, buradaki her türlü seyahat planlamaları, seyahatle ilgili alacağınız şeyler de olumlu yönde etkiler. Emm, çok güzel. Yani son derece pozitif, son derece güzel bir etki var. Şimdi burada saat yedide başlayan bu etki saat dokuza kadar sürüyor olması lazım. dokuza kadar sürmüyormuş. Saat sekiz elli mi? Evet, sekiz elliye kadar sürüyor arkadaşlar. Saat yediden sekiz elliye kadar sürüyor. Bu aradan mutlaka ama mutlaka, eee, faydalanın derim ben. Eee, güzel. Çok güzel, çok olumlu, çok, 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 çok pozitif, eee, bir, eee, zaman dilimi olarak da bunu da vurgulamak istiyorum. Şimdi sonraki saat olmuyor. Çünkü orada bir, eee, problem, orada bir sıkıntı var. Eee, onu da, eee, vurgulamak istiyorum. Şimdi, eee, saat on ikiden itibaren alacağım. Saat on ikiden itibaren her türlü işle ilgili, eee, ondan sonra, emm, bir sürü konuda çok pozitif etkiler var ama özellikle ilişkilerle ilgili ve ilişki üstüne, ilişkiyle ilgili yapacağınız her türlü işlem, başvuru, her türlü şeyle ilgili çok güzel, çok pozitif. Eee, onu da söyleyebilirim bir taraftan. Ondan sonra, emm, ve şöyle bir şey var. Finansal konularla ilgili, başkalarından gelecek finansal konularla ilgili, devletle ilgili konularla ilgili, iş kariyer konularıyla ilgili de güzel. Ama özellikle ilişki hayatında başkalarıyla ilgili olan ilişkilerinle ilgili çok güzel bir zaman. Burada kesinlikle bir ilişki aplikasyonu açmak için muhteşem bir zaman. Eee, çok güzel bir zaman. Onu bir kere söylemek istiyorum. Eee, ilişkiyle ilgili bir şeyleri şifalandırmak istiyorsanız yine çok güzel bir zaman, çok pozitif bir zaman, çok olumlu bir zaman. Eee, bütün buralarla ilgili adım atabilirsiniz. Çok güzel. Çok çok pozitif. Ama şu akşama doğru gitmek istiyorum. Ha, bu arada bu on ikideki, eee, başlayan etki saat, eee, on üç elliye kadar sürüyor.
on ikideki başlayan etki on üç elliye kadar sürüyor. Onu da bir vurgulayalım. Sonra arkasından saat on yediden itibaren başka bir etkinin içine giriyoruz. Saat on yediden itibaren başka girdiğimiz etkide şöyle bir şey var. İnan çocuk veriyor, evlilik veriyor, ilişkiyle ilgili mutluluk veriyor, şifa veriyor, son derece büyütüyor, yükseltiyor ve geliştiriyor. Tamam mı? Ee, son derece olumlu ve pozitif yönde de etkiliyor bir taraftan. Ee, onu da vurgulamak istiyorum. Ee, burada mesela, e, ilişkiyle ilgili yine bir aplikasyon aç-, açabilirsiniz. Evlilikle ilgili bir aplikasyon açabilirsiniz. Ee, kesinlikle buralardan size ilişki ve evliliği çeker. Ee, yeni bir e-mail ile beraber böyle bir ilişki ve evlilik aplikasyonu başlatabilirsiniz. Ee, bir taraftan buralarda tabii evlenebilirsiniz, <laughs> çocuk doğurabilirsiniz. Ondan sonra nişan, söz, bir sürü konuyla ilgili de pozitif, olumlu yönde etkiler verir ama aslında imzalı şeyler, daha böyle resmi, tam bir başlangıcı olan şeyler daha geçerlidir nişan ve sözdense. Yıldırım nikah kıyabilirsiniz. Ondan sonra bu tarz şeyler olabilir. Ee, gerçekten orada bir mutluluk verir. Çocukla ilgili pozitif yönde şeyler verir. Çok, e, olumlu ve pozitif yönde gelişmeler kesinlikle verir ve çok olumlu yönde de etkiler. Ee, bunu da, e, söylemek istiyorum. Ee, bir taraftan da, e, şöyle bir şey var. Bütün buraların, e, bu saat on yediden itibaren olan saat, bakalım saat kaça kadar sürüyor? Hemen, e, onu da bir görelim. Saat kaça kadar sürüyor? Saat, e, on sekiz elliye kadar sürüyor arkadaşlar. on sekiz elliye kadar sürüyor ve çok güzel, çok pozitif, çok olumlu, e, son derece çok pozitif ve olumlu bir etki var burada. E, buradan da kesinlikle faydalanmanızı çok tavsiye ediyorum. Tamam mı? Ee, ve sizi kesinlikle güçlendirerek büyütecek, son derece olumlu ve pozitif yönde etkileyecek, e, bir etki bu. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Saat on yedi ile on sekiz elli, e, arasındaki zaman dilimi, e, bir taraftan baktığımız zaman başarı elde etmeye de yönlendiren bir, e, etkisi var. Kesinlikle yani başarıya ve başarı elde etmeye yönlendiriyor. E, o yüzden yani bir şeylerle ilgili başarı elde etmekle ilgili de kesinlikle güzel ve pozitif yönde bir etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Evet canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Size devam edeceğim. Hoşçakalın. Bye.